Ready, I'm ready, I'm ready, I'm ready. Buraya girdi. Burada. Lavuk burada.
Sen buralara nereden girdin?
Adam bana daha mı çok vurdu, bana mı öyle geliyor? Buraya varil bıraktı bu arada. Varil olmasaydı o pasif almazdı. O yüzden devam etmedim çalıya. Adamın kolları benim elimden çok daha fazla vuruyor. Sürekli hareket edip Fleet'i proclamaya çalışıyorum. Adam manası kalmadı bu arada. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Göt oldun. Endo! Karşı jungle vay. Bir anda gank yedik, öldük. Alt F4'ü koyduk, yatağa uyumaya gittik. Ne dediniz o işe? Ya çok fena limit testing yapmak istiyorum. Yaptım. I don't care. I don't care. Ne alsam ya? Wave'im biraz kötü kaldı. Wave'e vurmasam direkt adama atlasam iyiymiş. Biraz gereksiz pokelandım ama freeze'i bozdum en azından. Öyle bakalım. Ha, bu executed olmuşum bu arada. Adam kill almamış. Çok iyi. Tabii ki yani bana oynamak zorunda değilsin ya. Dive atan bir Kayle'ın var takımında ama sen intleyen Lucian'la mı oynayabilirsin, hiç problem değil. Eminim bunu yapınca oyunu kazanacağız. Şu bot lane sendromu beni bitiriyor ya chat. Bot lane sendromu beni birim birim bitiriyor yani. XP'de geri kaldık. Yani dive atmamız o kadar da worth olmadı. Yarım level diff yemişim bu arada. Tatsız. Yarım level'dan daha fazla yemişim bu arada. Anla ki. It's a jungle. I agree, I agree. I agree. I agree. I fucking agree with you. I definitely fucking altı olamadım.
Ya baksana şuna. Buram buram Jungle Gap kokmuyor mu? Bu arada tipi kalabilirim belki. Ve evim öyle kalabilir. Şimdi bana beni sevdiğini söyle Sylas. Şimdi bana beni sevdiğini söyle. Sevilmeyi hak ediyorum. O ulti başka Kylos'ta sana atmazdı. Say you love me. <laughs> Onu yandan yedik ya. Freezeleme sırası bende. Kanka tek al adamı uzaklaştırdım falan, oradan uğraşamam yani seninle. Bana değer vermeyen jungle'a ben de değer vermiyorum. Öyle göte böyle muamele. Marifet diyecektim. Ne alaka dedim. Telço ne diyorsun yani? Talk about me. This is forever. I can see. 10 saniye var ultime. Birazcık dikkatli oynamam lazım. Q'larımın adama değmemesi birazcık şanssızlık. Ha, kandırdım. Still fucking love you babe. Anlık kalp krizi. Tiki atacağım bu lane'e. Başka yere mi attı? Bana attı ya. Animenin ana karakteri benim çünkü. Bu animede villain benim. Aslında villain gibi görünen ama animede iyi karakter olan o karakterim ben. Takımımdaki jungle'ım aslında animenin ana kötü karakteri. But no one, nobody knows. Nobody knows chat. Hi. Attack speed'im hiç yok. Şunları oynarsan sevinirim. Dam dam deram dam dam deram dam.
No TP. Bak yine iki tanesini kurtardım. Bu köpek oldu. Köpeğin gelip oynaması gerekiyor buna. Bir wave daha alacağım. Sonra tirpanim bitiyor. It's really into me. Obey'den kastım itaat et tarzı bir şey chat o. Just cheer me up. And I will carry this. Bendeki ego. <laughs> Ay ay ay. You're not a PDF. Bro, I can't. Bana beni övme, bana gank ver. Ya gank de istemiyorum. Gank match'le yeter. Play slow, we have to bait charcoal. Ya en iyi flash'ını attı çocuk. Ben side'da kalayım ya ama tipim yok işte, ondan korkuyorum. Uga buga hareket yapıp ölür eşşoğlu eşekler diye.
13 level'ım, dakika 18, 19 olmak üzere. Gayet iyi. Üçüncü item Rylai, ondan sonra büyü direnci eşyası alacağım. Loki, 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 Loki. Şunu oynasana 3 kişi botlarken. Jota sakın ayağımı yalama, söverim. Adamlar bot lane'in kulesini namusları gibi koruyorlar bu arada. Çok ilginç. Insta'ya ne oldu? Insta'mı kapattılar ya. Ölmeyin la. Oha, istese yapamaz bu arada. Oo. Adamlar alıyormuş, görmedim ama. Ya biri girsin sadece. Niye ilk ben giriyorum anlamadım ki. Ah vallahi bak salak bu Bel'Veth. Görmüyorum ki hiçbir şey. Anladım ya. Neyse aldık. Ben orada yanlışlıkla birini öldürdüm ama kimi öldürdüm hiçbir fikrim yok. Light upside'daymış zaten. Bu adamın flash yok bu arada. Ah! Ay yanlışlıkla girdim.
Oh my god. Ya yanlışlıkla Herald'ın üzerine tıkladım. <laughs> 16 level olursam ekstra range alacağım için Jinx'in menziline her türlü girerim. Adam 15 level. Tatsız bu arada. Biz bu adama kötü şeyler yaptık lane'de. Ama better jungler always wins. Ah, baygınlık geçireceğim birazdan. 2 TP attılar benim için ama 700 gold aldım. Flash'ımı atmasaydım keşke. Takımda şu an şeyim, favori rolündeyim. Sylas'ta Mireu taşımaya çalışıyoruz. Tüm kaynakları alıyorum. Ha, görüş verin. Ben niye Bel'Veth ulti attım az önce? Kendimden iğreniyorum bu arada. Flash attı. Ya! Ya! Delireceğim şimdi. Bu adam flash attı muhtemelen. Çok kötü oynadım orayı ya. Bel'Veth ulti atmamalıydım. Bu Bel'Veth bir bok hak etmiyor. Allah'ım çocuğun smite'ı yok ya. Allah. Aa, çok riskliydi. Lavun yaptığı harekete bak ya. Vallahi delireceğim, billahi delireceğim ya Rabbi ya Resulallah. Tamam, full build oldum. Sakiniz. We Gucci we chilling. We Gucci we turbo chilling. Tatsız.
Vallahi sırtım ağrıdı ya. Yoruldum ya. Vallahi yoruldum.
You let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable.